Hakan Fidan'ın adı geçiyor mesela. Şimdi, şimdi Hakan Fidan dediğin adam e, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, şu anda da fiilen Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı.
Bugün yine söyledi grup toplantısında.
Birisi İçişleri Bakanı falan. Bununla ilgili elinde somut bilgiler olması lazım. Bak, hadisenin nereye gittiğini sana bir başka örnekle göstereyim. Herkes altını çizerek dinlesin lütfen. Moskova'da şu anda, geçen hafta Rusya'nın başkenti Moskova. Bak, Kıbrıs'ta anlatıyorum oligarklar, Amerikan kavgasını. Moskova'da bir kitap tanıtımı yapıldı geçen hafta. Kitabı yazan iki kişi. Biri Ermenistan'ın emekli istihbarat subayı albay. Ermenistan devletinin emekli istihbarat subayı. Kevork Minasyan ismi. Diğeri de Türkolog. Erivan Üniversitesi'nden bir Türkolog. O da Ermenistan kökenli. Angela Simonyan. Bu iki kişi Ermenistan kökenli istihbaratçı bunlar. Biri Türkolog, biri istihbaratçı. Resmi subay yani. Her nedense Ermenistan'da değil, Rusya'da, Moskova'da, Rusya'nın başkenti, bir kitap tanıtımı yaptılar.
Moskova'da.
Kitabın adı ne biliyor musun? Herkes altını çizerek dinlesin. Hakan Fidan, Türkiye'nin gelecekteki muhtemel Cumhurbaşkanı'nın portresine çizgiler.
Kitabın adı bu mu?
Evet yavrucuğum. Nerede yayınlanıyor kitap? Moskova'da yayınlanıyor. Nerede tanıtılıyor? Moskova'da tanıtılıyor. Kim yazmış? <laughs> Ermenistan İstihbarat Subayı'yla Ermeni Türkolog yazmış. Ne zaman oluyor bu? Tam bu olaylarla isimler falan böyle gırla havada uçuşurken oluyor.
Yani?
Basın toplantısında anlattılar. Yanisine vatandaş karar verecek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın gelecek vadeden bir Türk siyasetçisi olduğunu belirtti. Onun kimlik kodunu çözmeye çalıştığını söylüyor kitapta. Mesela Hakan Fidan kim desem bugün Türkiye'de bile çok az insan bilir. Adamın kitabını yazmışlar. Diyor ki bak, kitabın yazarı. Bu kitaptaki bilgiler uluslararası ilişkiler, diplomasi ve güvenlik alanlarında pratik faydalar sağlayabilir diyor. Kim için söylüyor? Türk Dışişleri Bakanı için söylüyor. Basın açıklamasında diyor ki bak, Açık kaynaklara dayanılarak bu kitap yazıldı diyor. Hayatı, mesleki yolculuğu anlatılıyor. Ayrıca diyor Hakan Fidan'ın İngiltere, A B D ve Türkiye'nin istihbarat sistemlerinin karşılaşmalı analizini konu alan yüksek lisans tezi de diyor bu kitapta ek olarak yer alıyor. Kitabın kapağında ne var? Kapak fotoğrafı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı var bizim. Kitabın ön sözünü kim yazmış? Yine is- Buyurun.
Bu.
Tebrik ederim editör arkadaşım.
Ece.
Arkadaşlar bu kitap Moskova'da tanıtıldı. Ermeni istihbarat subayı yanındaki Ermeni Türkolog kadın. Kapağında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi var. Kitabını. Kitabın ön sözünü İstihbarat Teşkilatı emeklisi, Rus, Türkiye uzmanı, Albay Alexander Poltavski yazmış. Kitapta ayrıca Rus Dış, Dış İstihbarat Servisi'nin albayı, üniversitelerin bilmem ne, profesörlerin değerlendirmeleri deniyor. Bakın Kıbrıs ve Türkiye üzerinde şu anda bunlar konuşuluyor.